Kim sattı? Beni kim sattı? Bugün ben sosyal medyada değil, hem realde hem sosyal medyada herkesin, dostumun, abimin, kardeşimin dediğimin, insanın her zaman kılıcını çektim, silahını da çektim, her zaman arkasında oldum. Sizlere bir laf geldiği zaman siz değil, abi kardeşim dediğim insanlara bir laf geldiği zaman en başta ben koştum, en başta ben yaptım. Anladın mı? En başta ben söyledim, ben kendimi ortaya attım. Yani benim görmek istediğim sahne, benim görmek istediğim sahne ne? Benim görmek istediğim sahne ne? Benim
Kardeşini dinle.
Bırak bir saniye. Benim görmek istediğim sahne. Ya benim görmek istediğim sahne nedir? Benim görmek istediğim sahne, aynı sahneyi sizden de görmek isterdim. Bugün benim seninle 15-10 yıllık bir hukukum var. Yeri gelmiş aç yapmışız. Dostlarımla, abilerimle, kardeşlerimle yeri gelmiş aç yapmışım, yeri gelmiş tok yapmışım. Ama hiçbir zaman kimseyi satmadım. Hiçbir zaman, her zaman abimin, kardeşlerimin, dostlarımın yanında oldum. Gerek konuşmasam bile her zaman yanında oldum. Küçücük bir çocuk bana laf söyledi. Küçücük bir çocuk. Ne kadar mesele kapatılsa da, ne kadar şey olunsa da ortada laflar var. Aynı şekil ben de laf söylemişim, o ayrı mesele. Ama benim şeyim neydi?
Bir dakika bir şey.
Yanımda olmalarıydı herkesin.
Sosyal medyada benim için kapanmıştır. Gerçek hayatta inşallah bir gün de denk düşeriz. Sadece bunu söylüyorum. Konuş biraz.
Azu.
Konuş biraz.
Abi.
Sana sadece bir şey.
Onu söyle. Konuşma abi bana.
Yok yok. Berat sana gerçekten yanlış yaptı mı?
Yaptı.
Ya yanlış nasıl?
Ne yaptı söyle.
Şimdi
Yani
Yok.
Berat'tır, Furkan'dır, sana söyleyeyim odur, budur, şudur. Yanlış nasıl yanlış? Şimdi yanlış nasıl? Şimdi o konuştu, ne kadar dese Azat kardeşimdir de benim duymak istediğim kelime o değil. Bak benim duymak istediğim kelime nedir? Biz bunlayız. Ben Burak'layım mesela. Burak'layım. Mesela ben Hemo'ylayım. Mesela ben bunlayım. Ben Furkan'layım. Ben Berat'layım. Ben bu kelimeyi yaparım. Ben bu kelimeyi ederim.
Onu söyleme.
Ben duymak istediğim kelime budur. Ben onlayım.
Onu söyle.
Ben kardeşimleyim.
Yani
Savaş da olursa kardeşimleyim. Barış olsa da kardeşimleyim. Ne olursa olsun kardeşimleyim.
sana düşüyor.
Biz yalnız mıyız ya?
Bir dakika. Bir dakika beni dinler misin? En büyük yayın sana düşüyor. En büyük görev sana düşüyor. O gün kimseye yayın açtırma. Bu ne demek?
Ya belki dostundan istiyor.
Hayır.
istiyor.
Memleketin çocukları anasına sövmüş.
Dostundan istiyor.
Ertesi gün anasına sövmüş çocuğun. Bunu bana söyle, bunun açıklamasını bana yap. Ondan sonra ben diyeceğim ki ne? Mevzu bitmiştir abi diyeceğim. 6 ay önce ne oldu? Berat'a sövdüler. Azo çıktı dedi ki hepinizin amına koyayım. Demedin mi oğlum?
Hepinizin anasını sikerim dedim. Hepinizi sikerim dedim. Size ağaç sokarım lan dedim.
Ah. Ah.
Berat'a Furkan'a yapılan küfür bana yapılmıştır. Onların anası bacısı benim anam bacımdır. Onlara yapılan hakaret bana yapılmıştır. Bu saatten sonra onlar değil ben sizle düşmanım dedim. Dedim.
Bunu söyledim.
Dedim. Derken yanımdaydılar da.
Sen demedi oğlum, yanlış anlama da. Senin dostların da dost değilmiş. Ben sana bu kadar kelime konuşuyorum. Başka hiçbir şey konuşmuyorum. Ben sana hiçbir şey söylemiyorum Azo. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Boş ver. Ne yapıyorsun dostum?
Ne yapayım, ben öyle oturmuştum kendime film izledim. Birkaç
Aileyi babayı gör.
kişi bana bile video attı, fotoğraf attı. Yok hani gerek hani ben bunu da söylemek istiyorum bu yayında. Furkan'ın birkaç tane, bak Furkan değil, Furkan'ın birkaç tane fani yok böyle etek giysin Azat mazat değil. Ben o fanlarını da sikerim. Fan ya sahip çıkacaksın kardeş. Bak sen diyemezsen, demezsen ben seni tanırım. Ama senin fanların yok Azat böyle, yok Azat'a bunu, yok Burak'a bunu giydirin, bilmem ne.
Aldım. Beni dinleyin mi? Ben Furkan'a yayını aldım.
He.
Furkan da hiç öyle kötü konuşmadı. Birkaç kelimelerinde
Kötü konuşmaz. Kötü konuşmaz.
tamam o zaman sen kendini konuş.
Kendini kötü eden de bellidir. Kendini iyi eden de bellidir.
O zaman korkular.
Ben diyorum ki fanları, yani o onun ismiyle hesap açan kardeşlere sesleneyim. Öyle ortalıkta boş boş da konuşmasın. Anladın mı? Öyle ortalıkta boş boş konuşmasınlar. Yani ben lafımı herkese attım. Sosyal medyada hedef göstermedim. Ben sadece dedim ki dostunun kardeşinin yanında olmayan harbiden etek giysin. Bu kadar basit.
Ben de
Yani dostunun kardeşinin yanında olmayan etek giysin. Ben senin yanındaydım demek kolaydır. Bugün tamam aramış, Allah var.
Azo baba.
Allah var aramış. Berat aramış. O Özdemir'dir. Onunla konuşmuş. Ben demeyeyim konuşmamış. Konuşmuş. 2 saat beni de savunmuştur. Ama insanların içinde de beni savunması hoşuma giderdi. İnsanların içinde benim yanımda olmaları hoşuma giderdi. Bugün insanlar bilsin ki Diyarbakır çocukları birbirini tuttu. Ahmet çocukları birbirini tuttu. Adamlar Adana'da yanımızdadır. Adana'dan yanımızdadırlar. Birbirimizi tuttu. İnsan birbirini tutacak. Ne demişler? Bak bizim büyüklerimizin bir lafı var. Kürtçe bir laf.
Düşmanı babu kala nabe dostu lava. Anladınız? Yani dedelerimizin düşmanı çocuklarımızın dostu olamaz. Yani birbirimizin tutmamız lazım. Budur yani ya. E ne oldu? Kimse kimseyi tutmadı. Ben tuttum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Harbiden ben tuttum. Yemin, şeref, billah ediyorum ben tuttum. Bunu yalanlayacak olan varsa gelsin bana desin. Gerek realde de tuttum, gerek sosyal medyada da olsun tuttum. Tuttum. Ben tutarım. Ben tutarım. Ben birine abi, dost, kardeş demişsem yanında olurum. Bugün Özgür abi ben sana lafta abi diyorum. Sen abiliğini yapmayacak mısın bana? Büyüğümüz değil misin sen?
Yani estağfurullah da.
Sen bana abiliğini yapmazsan ben sana kardeşliğimi hayatta yapmam. Yani sen beni satarsan ben seni bedavaya veririm. Yani budur ha.
Doğru.
Lafta her şey laf olmayacak baba. Her şey laf olmayacak.
Ya siz gene dostsunuz, gene arkadaşsınız. Bakma bu platform.
Ya gene herkes işine bakıyor Özgür abi.
Gene
Kimse dost, kimse kardeş değil. Yemin ediyorum değil ya. Yemin ediyorum sana bak şerefim üzerine yemin ediyorum. Kimse dost, abi, kardeş değil ya. Ciddi diyorum değil ya. Ben bunu öğrendim ha yani. Ben bunu tek başıma kaldığımda öğrendim. Ben tek başıma Antep'e gittiğimde öğrendim. Kim yanımda, kim değil öğrendim. Ya ben çocuk benim umurumda değil.
Vallahi çok farklı.
O çocuk benim umurumda bile değil.
Odur zaten. Ya yanlış anlama.
Umurumda bile olamaz.
Yanlış anlama da bir tanesi geliyor aranıza giriyor, her şeyi velveleye veriyor.
Aramıza kimse girmedi ki abi. Bugün sen mesela benimle tartıştın. Bugün burada benimle sen tartıştık. Sen diyeceksin benim şehrimdeki insanlar, değer verdiklerim abi, dost, kardeş, herkes. Bak sözüm herkesedir. Bugün ben sosyal medyada sadece iki kişiyle değil benim dostum. Binlerce insan dostum var. Burada kaç kişi takip ediyorum ben kardeşim benim? 185 kişi diyorum. Demek ki bunların bende bir şeyleri vardır. Bunların 185'inden 185'inedir lafım. Nasıl ki Burak gelip burada sosyal medyada konuşuyor ya. Azat kardeşimizdir. Ölüme de onunla, düşmanlığa da onunla, dostluğa da onunla, her şey onunla. Nasıl ki Musti ya, Musti diye bir tane kardeşim yayındadır, Anteplidir. Allah razı olsun, ben Antep'e girdiğimde beni aramış Antep'ten çıkana kadar. Gel evimde seni misafir edeyim. Gel benim evime, bir şey lazım mı? Bir şeye ihtiyacın var mı? Ya Musti ya, Musti kimdir ya Musti? Musti. Yani benim yani bir haftadır, 10 gündür belki tanıdığım bir kişidir ama iki gözüm baksana ya.
Her şey insanına göre, her şey karakterine göre. Belki insanın insandan menfaati olunca yanında oluyor. Belki insanın insandan menfaati olmayınca yanında oluyor. Emin olun ki ban yediler. Bir şey olmaz. Allah herkesin gönlüne göre versin. Ben bu yaşıma kadar hiç dost biriktirmiş miyim bilmeyen. Kardeş, abi kardeş biriktirmiş miyim hiç bilmeyen. Allah herkesin kalbine gönlüne göre versin. Bunu unutmayın. Benim arkamdan konuşuluyorsa orada susturun onları. Hakkını verin oğlum. Bu saatten sonra hakkını verin. Beni savunanın da hakkını verin, yanında olun. Beni savunmayanın da yanında olun. Yani hakkını verin. Susmayın. Siktir edin. İnsanlar ne yapıyorlarsa yapsınlar. Ben bak bu saatte oturmuşum kendime. Bakıyorum insanlar bize bir sürü şey ekran kaydı attı. İnsana koyuyor ya bazen. Hani dost, abi, kardeş çerçevesi belki size göre nedir bilmiyorum. Yani özünde dönen de oluyor, özünde dönmeyen de oluyor. Beni yalnız bırakanın bırakır. Ben baktım ki zaten kimse benim yanımda değilmiş. Yanımda olanı da gördüm, yanımda olmayanı da gördüm. Benim bir siz yanımdaymışsınız ha. Benim bir takipçilerim, beni seven insanlar yanımdaymış. Ben nasıl ki Antep'e gittiğimde benim takipçilerim 2, 3, 4 arabayla gelip beni Antep'te aldılarsa, misafir ettilerse, yemeğime kadar, çayıma kadar içirdilerse demek ki benim takipçilerim varmış ha. Benim dostum, abim, kardeşim kimse aramadı beni. Kimse. Öldün mü, kaldın mı, neredesin, ne yaptıysan, ne yiysen, ne içsen yok. Siz varsınız. Siz olmaya devam edin, boş verin. Allah'a emanetsiniz, kendinize çok çok iyi bakın. Yani kimse kimseye değil benim lafım. Herkes işine gücüne bakıyor. Arkadaşlar herkes işine gücüne bakıyor. Bu arada bir hafta sonra yarışım olacak. Herkes işine gücüne bakıyor. Herkes işine gücüne baksın bu saatten sonra. Beni kimse ilgilendirmiyor. Siktir edin. Ben bana gelip de bunun onun bunun lafını etmeyin ha. Herkesedir lafım bak. Herkesedir. Kimsenin lafını etmeyin bana. Görüşürüz arkadaşlar. Bir hafta sonra yarışım olacak bu arada. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.